Seni bir memleket sever gibi sevdim. Toprak damlarında kar, isli lambalarında rüzgar, Gurbet türkülerinde efkar gibi, Su gibi, ekmek gibi, dua gibi, Yitik gençliğim gibi, Namus gibi, ar gibi, Suya varmayan pınar gibi sevdim. Ayıran, birleştiren, kıvrılan yollar gibi, Sarılan, darılan, yalvaran kollar gibi, Ekmek gibi, aş gibi, Yâre dökülen yaş gibi sevdim. Askerin son sigarası gibi, Gelibolu'da kurşun gibi, mayın gibi, hayın gibi, ayın on dördü gibi sevdim. Sıcaklığında uyuduğum siper gibi, kanımla yıkadığım yer gibi, seni memleket sever gibi sevdim.